Finans Guru'dan herkese merhaba. Bugün zor bir konuyu masaya yatıracağız. Kontrolmatik gerçekten hedeflerini başarabilecek mi? Vaat ettiği, taahhüt ettiği projeleri gerçekleştirebilecek mi? Bunu araştıracağız. Bu yatırımcıların uzun süredir düşündüğü bir konu. Bilhassa uzun dönem yatırımcıların. Onun haricinde bu firmaya çok gönül verenler var. Hisse düşüşünden dolayı mutsuz olanlar var. Onu araştıracağız. Tabii öncesinde kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şu anda sekiz yüz doksan dört abone var. Abone olanlara ayrıca teşekkür ederim. E, bu tarz paylaşımlar devam edecek. Hem Amerika borsası, Nasdaq ve New York borsası, e, hem de Türkiye üzerindeki hem borsa hem de yatırım analizlerine devam edeceğiz. Öyle gözüküyor şu anda. Şimdi piyasalarda yani kontrolmatik özelinde sormamız gereken bir soru var. Şöyle bir durum var aslında. Ben hatta şuradan da göstereyim size. İkinci, şey, ikinci çeyrekteki yatırımcı sunumundan. Bütün fiyatlanmanın temel sebebi de aslında bu yatırımcı sunumundaki bu tablodan kaynaklanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi konsolide hedeflerde net salı, net satış gelirleri iki bin yirmi üç yılında yüz kırk altı milyon dolar, sonradan ardından katlanarak artıyor ve iki bin yirmi beşte bir buçuk milyar dolar şeklinde devam ediyor. iki bin otuzda hatta beş milyar dolara kadar ulaşabiliriz diye de söylemişti yönetim kurulu başkanı. Tabii kontrolmatikte şöyle bir durum da var. Yani hisse senedinin düşüş sergilemesinden dolayı ve yönetim kurulu başkanının da hisse satışı yapması sebebinden dolayı ayrıca trend, trend de düşüş gösteriyordu. O yüzden gördüğünüz gibi üç yüz elli seviyelerinden ilk önce yüz seksene kadar indi, ardından iki yüz beşe çıktı. Böyle bir durum var. Ama burada sorulması gereken şöyle bir soru var. Şimdi bu şirket iki liralardan başlayıp üç yüz lira kadar gitti, yüz elli kat arttı, sonra geri indi. E, Hatta ben internette şöyle bir yorum da görmüştüm. E, Yani bu, bu insanlar Jet Fadıl mı, bizi kandırıyor mu diye de e, soranlar bile olmuş. Çünkü e, şu yükselen kısımlardan e, alım yapıp bazıları yüklü alım da yapmış. Alım yapıp sonradan düşmesiyle e, bir de patron satışı olduğu için bayağı tepkililer. Özetle bu soruyu sormak gerekiyor. Gerçekten yani bunun, bu kontrolmatik hissesinin fiyatlanmasının sebebi e, bu bir buçuk milyar dolarlık, hatta iki bin dokuzda öngörülen beş milyar dolar, üç milyar dolarlık seviyelere ulaşabilecek mi? Şimdi piyasadaki ben e, şeylere de baktım, farklı araştırmacılara da baktım. Yani gelecekte hisse senedi fiyatı ne olur? İşte hisse başına kar cinsinden hesaplama modelleri yapılmış, farklı modeller yapılmış. E, yani iki bin otuzda on altı kat artacağını söyleyen var. E, farklı yatırımcılar bunlar. iki bin yirmi yedide on altı kat. Bu da bahsettiğim tabii dolar cinsinden katlanmalar. Hisse senedinin dolar bazlı getirisi, getirisinden bahsediliyor. Yani mevcut halinden on altı kat, mevcut halinden dokuz kat, mevcut halinden beş kat diyen çalışmalar var. Ben de kabaca yani şu şurada görmüş olduğunuz şu şurayı kabul ederek, yani net satış geliri gerçekten böyle artıyormuş gibi kabul ederek Öyle bir analiz yaptı. Ben de aşağı yukarı aynı şeyleri buluyorum. Tabii bunu yatırım tavsiyesi olarak değerlendirilmemesini rica ederim. Yani ben kabaca iki bin yirmi yedide belli başlı koşulları çerçevesinde buna tekrardan bahsedeceğim. altı kat ila iki bin otuzda dokuz kat dolar cinsinden gider gibi hesapladım ama tabii bunun için derinlemesine bir araştırma yapmak gerekiyor. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Benim de Kontrolmatik'te az bir meblağım bulunuyor. O yüzden gelecek gösterecek aslında. Hem iki bin yirmi dörtteki hem iki bin yirmi beşteki bu projeksiyonların gerçekleşip gerçekleştirmediği, bu altı kat mı olacak, bir kat mı olacak, dokuz kat mı olacak? Bunu o gösterecek. Şimdi burada yapmamız gereken bir şey var. Bu, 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 bu bir buçuk milyarın, ayrıca iki bin yirmi dörtteki, iki bin yirmi dörtteki altı yüz kırk altı milyar milyon doların ve diğer bir buçuk milyar dolarların bir kırılımı yapılmış aslında yine sitesinde. Yani şöyle denilmiş. Ana işi olan sistem entegrasyonu içinden aslında Pomega'nın liderliğine geçiyor bu şey. Yani şöyle görebilirsiniz. Mesela ne satış geliri yüz on üç, yüz altmış altı, iki yüz sekiz, iki yüz on iki, iki yüz yirmi beş diye giderken e, bakıyorsunuz Pomega Türkiye ve Pomega Amerika'ya böyle üç yüz kırk iki, beş yüz altmış dört, beş yüz otuz altı, beş yüz iki, bu da doksan altı yüz yirmi iki diye gidiyor. Yani özetle bu iş buradaki işi ele geçiriyor aslında. Ana iş kolundan daha fazla para kazanmaya başlayan bir şirket. Tabii farklı iştirakleri de var. Bu detaylardan biraz bahsedeceğiz. Bunlar gerçekten yapılabilir mi, yapılamaz mı? Bilhassa ilk önce Pomega ile başlayacağız. Yani üç yüz kırk iki olur mu, beş yüz altmış dört olur mu? Bunu bir araştıralım bakalım. Gerçekten bunu başarabilecekler mi? Bunun aslında cevabını alabilirsek evet gerçekten güzel yerlere gider diyebiliriz size. Beraber araştıralım. Çok yorum yapmamaya çalışacağım bu konuda ama paylaşımlarımı sizlerle yapayım. Şimdi Pomega'ya gelince bunu iyi ayır, iyi, iyi, yani araş, iyi öğrenmemiz lazım. Ee, şöyle diyebilirim. Ben aslında hem Pomega hem de diğer iştirakleri için neredeyse bütün videolarını izledim. Ee, hem Sami, e, Yönetim Kurulu Sami Bey'in hem de farklı kişilerin hem de Pomega, hem Pomega hem de Kontrolmatik'le alakalı ne işler yapıyorlar. Aslında hepsini A'dan Z'ye öğrendim. Ee, yani e, o bu bilgilerimi de size aktaracağım. Hani yanlış olan bilgileri düzeltmeye, doğru olan bilgileri de devam etmeye çalışacağız aslında. Bu e, ürettikleri Pomega'da fabrikalarında hem Amerika'da hem şimdi Türkiye'de başladı, iki bin yirmi dörtte de Amerika'da başlayacak bu fabrika üretimleri. E, yani lityum iyon pil üretiyorlar. E, malzeme tedariğini yurt dışından sağlanıyor ve lityum pil e, üretmeye devam ediyorlar. Yani şöyle diyeyim, bu piller tabii ara, arabaların içinde kullanan piller değil, daha çok endüstriyel piller. Mesela e, şöyle e, ve bunlar daha çok depolama alanlarında kullanılıyor. Yani güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, bu tarz kullanılan şeylerde, e, bu tarz e, bu tarz üretim yapan yerlerde depolama için kullanılan işler ana başlıkla söyleyebiliriz. Örneğin burada bir fabrika var, görüyorsunuz. Burada e, fabrika güneş enerjisi üretiyor çatısında. Buradan Pomega'ya bağlanıyor, enerjisini depoluyor. Mesela bu örnek. Burada rüzgar e, türbinlerini ve güneş enerjisinden üretilen elektriği görüyorsunuz. Büyük bir gemi geliyor, enerjisini alıyor, gidiyor. E, Burada da yine depolama, enerji depolama işini görüyorsunuz. Ee, yine aşağı yukarı şöyle bakayım. Mesela ev, ev için olanlar, ev endüstrisi için çatısına güneş enerjisi döşemiş ve buradan e, aracın, e, aracı elektrikli araç varsayıyorum şu anda. Hem elektrikli aracını şarj ediyor, hem de bunu depoluyor, hem de burada farklı bisiklet ve scooter gibi elektrikli araçları şarj ediyor. Daha endüstriyel alanlar var. Mesela bir inşaat çalışması var görüyorsunuz. Ee, burada da elektrik üretip yine e, depolama merkezlerine, depolama merkezlerine veya mobil uygulamalara aktarıyor. Ürünlerini inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi lityum pil hücreleri, batarya paketleri gibi şeyler. Yani bir ekosistemin parçası olmak istiyorlar aslında özetle. Şöyle sunuma da gelelim bir. Sunumda sanıyorum ki on beşinci sayfadaydı. Yani çok detaya boğmayacağım. Ben aslında çok araştırdım bunu. Size yani hap bilgileri vermeye çalışacağım. Şimdi bunu gerçekten başarılabilir mi diye bir araştıralım. Şimdi ilk Ankara'daki fabrikası açılmıştı hatırlarsanız. beş yüz megawattlık bir megawatt saatlik bir kapasitesi var. Sonra üç gigawatt'a çıkacak. Amerika'daki firma da üç gigawatt'a çıkacak. Yani toplamda altı gigawatt olacak. İlerleyen yıllarda da yani belki de kapasitelerini büyüterek beş altı gigawatt'a da çıkabiliriz diyorlar. Ürettikleri ürünleri görüyorsunuz. Biraz piyasa bilgilerinden gitmek lazım. Buraya yazılan piyasa bilgilerini de doğrulamak lazım. Yani gerçekten buraya yazdıkları doğru, doğru mu diye. Ben onu da kabaca araştırdım, doğruladım. Ondan da bahsederim. Yani burada lityum e, pil hücresi piyasasının iki bin yirmi üçte e, yedi, e, yedi milyar, iki bin yirmi sekizde de on dört milyar olacak. E, lityum pil batarya sektörünün genel olarak büyümesini, hatta şurada özete baksak daha iyi olur. Şu anda on yedi nokta yedi milyar dolar, <clears throat> iki bin yirmi sekizde de otuz beş nokta beş milyar dolar olacağı söyleniyor. Her sene böyle artarak devam ediyor. Bundan acaba ne kadar pazar payı alıyor, çalıyor diyelim. Ne kadar pazar payı çalabiliyor aslında? Yani benim hesaplamalarıma göre şöyle baktığımda hani üretimleri tam kapasiteye ulaşırsa yüzde iki ile yüzde beş arasında bir pazar payı çalıyor gibi, yani pazar paylarını alıyor gibi gözüküyor. Tabi burada do-, doğrulamamız gereken şey gerçekten buradaki bilgiler doğru mu? Farklı kaynakları inceledim. Yani belki de bu internette bulduğum bu şeyi de baz almışlar. Daha detaylı araştırma da yapmış olabilirler. Burada da işte iki bin yirmi iki on beş milyar dolarla başlıyor. Yani aşağı yukarı bu pazar böyle. Bu pazardan da yani altı gigawattlık bir e, üretim e, hacmi, altı gigawatt saatlik bir üretim hacmi yaratan bir e, firma bana makul gel-, geldi açıkçası. Yani e, ileride de artabilir tabii bu. E, burada da şeyi görmektesiniz. Yani uluslararası e, batarya üretiminin e, yani tera, e, terawatt, gigawatt diyelim, yani bin gigawatt bazındaki dağılımı. Burada lityum pazarının gittikçe büyüdüğünü görüyorsunuz. Mesela şurada beş yüz gigawattla başlıyor. Sonra bir, iki, e, şu yeşiller yani, e, neredeyse iki buçuk, üçe kadar çıkıyor iki bin otuza kadar. E, üründe de kaliteyi yakalarlarsa, ki yakalayabilmeleri potansiyelini yüksek görüyorum. Çünkü birçok kimyager işe de alınmış bu doğrultuda.
Bunu başarabilir, başarabilirler gibi geliyor. Yani yüzde iki, yüzde üç pazara yeni giren bir e, firma için bence makul geldi bana. E, yine yatırımcı sunumundan devam edeyim şöyle. E, kendilerinin mineral ve iletken metal madenciliğini, yani bunları hazır alıyorlar şu anda ama e, internetten yine araştırdığım kadarıyla bir tane firma da alınmış bu doğrultuda. Ufak bir Türkiye'deki bir firmanın iştiraki olunmuş. Bununla alakalı bilgiyi Twitter'dan paylaşırım. Özetle Pomega'nın ürettiği ürünler bunlar. Böyle bir iş akışımız olacak deniliyor. Burada da kısaca bahsedilmiş. Yani mineral ve iletken metal madenciliği, katot aktif materyal ve elektrolit üretimi. Bunlar e, hazır geliyor gibi kabaca. Ve ardından burada batarya ve çeşitli pil hücreleri üretimiyle e, farklı enerji santralleri, endüstriyel tesisler, elektrik şarj istasyonları gibi yerlere dağıtılıyor. İleride de planlarına şey koymuşlar. Tabii bunlar biraz subjektif. Batarya geri dönüşüm ve geri kazanım tesisi böyle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte planlanmış gözüküyor. Şimdi Pomega'ya bakınca bu hedeflerin tutturulabileceği ihtimalin daha yüksek olduğunu görüyorum ben. Bunu tabii zaman gösterecektir. Bilhassa iki bin yirmi dörtteki ve iki bin yirmi beş yıllarındaki finansallarında bunu göreceğiz. E, yalnızca tabii bu iştirak yok e, bu firmanın. Diğer iştiraklerinden biri de e, Control X. E, bunu yani Internet of Things, yani e, şeylerin interneti diye çevirebiliriz Türkçe'ye. E, genelde öyle çeviriyorlar zaten. Şimdi Kontrolmatik'in e, şöyle, yine bu sunuma geri geleyim. E, Control X'in payı şöyle denilmiş. Yani sekiz nokta iki milyon dolarla başlar. İşte e, otuz bir, elli altı, yetmiş beş, doksan diye gider. Bu iş biraz da yani e, işler aslında ikiye ayrılıyor biraz dünyada diyelim. E, yani nice to have, Türk, Türkçesi de şöyle. E, nice to have ve must işler diyelim. Türkçesi de olsa da olur, olmasa da olur veya kesinlikle zorunlu olan işler. E, yani Control X e, zamanla nice to have'den, yani olsa da olur olmasa da olur işlerinden e, must işlere doğru, yani olması gereken işlere doğru zamanla evrilecek gibi duruyor. Bu ne işi kabaca? Aslında siz hmm, yani e, internet in, yani şu bir ölçüm, e, diyelim ki bir gaz şirketisiniz. E, ölçüm yaptırmak istiyorsunuz. E, ne yapıyorsunuz? Çalışanlarınız arabaya biniyor ve gidiyor, ölçüm yapıyorlar. Bir, bir kullanıcı ayda ne kadar harcamış? E, onu ölçüyorlar. Sonra bütün binayı ölçüyorlar. Sonra diğer binaya geçiyorlar. Bütün binayı ölçüyorlar. Orada da tabii ister istemez hem bir kişi veya iki kişi görev alıyor. Hem de ister istemez e, yani sü- sürece dahil olmuş oluyorlar. Yani karbon tüketimi de artıyor. E, Control X ile planlanan aslında bu tarz ölçümlerin e, Yani internet üzerinden yapılması veya yani ilgili modüllere gösterdiğimde daha iyi alacaksınız aslında. Mesela karbondioksit modülü, sayaç okuma modülü, hava kalite takip modülü, Modbus modülü, ısı nem takip modülü, sulama takip. Mesela yollara bir cihaz koyuyorsunuz. E, Yol ıslak mı değil mi diye onun bilgisini veriyor. E, Ses analiz modülü e, şehirleşmede, akıllı şehirleşmede kullanılıyor. Yani ufak kredi kartı kadar ya da biraz daha büyük bir e, cisimle diyelim. E, Bu bilgileri siz anında aktarabiliyorsunuz. Mesela ilgili kişiler gaz okumaya gitmiyor ya da ilgili kişiler su sayıcı okuma gitmiyor. İlgili kişiler nesne takip etmiyorlar artık. Yani göre, insanlar görev almıyor artık bu işlerde. Daha çok e, bu bahsettiğimiz Control X'teki modüller görev alıyor. O yüzden de ister istemez bu bir kar hem de karbondioksit azalımını azaltıyor. Tabii burada şeye bakmak lazım. Yani bu e, Control X bu işi başarabilir mi? Yani doksan milyona kadar çıkarız demişler. doksan milyon dolara kadar bir pazar payı alırız demişler. Bu iş tabii dünyada biraz daha dar bir sektör. Yine bir raporu ben inceledim. Yani gerçekten doğru yazmış olabilirler mi diye. Zaten ufak tefek satışları da var bu konularda da. Ben yine araştırmak istedim. altı nokta yedi milyar dolarlık bir toplam pazarı var iki bin yirmi ikide. iki bin yirmi üçte ve ilerleyen yıllarda bu zaten daha da artacak gibi gözüküyor. Yani özetle siz bir yere gitmeden ölçüm yapma şansına veya takip yapma şansına sahip oluyorsunuz. Ee, yine finansallarda olmayan ama Plan S diye bir uydu işi var e, Kontrolmatik'in. Şu anda yüzde yirmi beş ortağı, yüzde yetmiş beşine de bildiğim kadarıyla Sami Bey, yani Sami Uzunarslan'dı sanırım son ismi. E, o e, bu şirkete sahip. Yani şirketin öz kaynaklarını kullanarak aslında biraz yatırım yapmaya çalışılıyor. üç tane uydu gönderildi. Bu biraz Control X işiyle de birleşiyor. Yani şöyle ki siz mesela internetin olmadığı veya G P S'in çekmediği, yani Turkcell, Vodafone gibi şeylerin çekmediği yerde diyelim, daha iyi olur böyle örnek. Uydu üzerinden ölçüm yapabiliyor olacaksınız veya takip, yapab- takip yapabiliyor olacaksınız. Şu anda üç uydu var. E, denilene göre iki bin yirmi beşlerde yüz uyduya çıkacaklar. iki bin otuzlara doğru bin uyduya çıkacaklar. E, öyle gözüküyor. Bu alanda hatta NASA'dan e, Doktor Umut var. Soy ismini unuttum. Onu da transfer etmişler. Böyle yaklaşık olarak iki yüz üç yüz kişilik bir ekip olacağı ve e, uydu üretimine devam edip e, bu uydu üretimlerini Control X e, ve diğer farklı projelerde kullanmak üzerine bir yapı kurulmuş. E, yani bu Control X'in belki şuradaki e, projeksiyonundaki gözüken şeye biraz daha artış getirebilir. E, mesela bu e, Plan S'te neler var bu uydu işinde? Şu an üç tane uydu var. Test uyduları bunlar. Henüz iş yap- yapmıyor. Belki iki bin yirmi dördün sonuna kadar yaparız demişti yönetim kurulu başkanı. E, I O T, I O T, I O T denilen işte tarım ürünleri, e, mesela tarımda çok kullanılıyor bu I O T. Yani görsel e, Veri alıyorsunuz tarım arazilerinden. Onların işlemesini yapabiliyorsunuz. Veya tam tersi traktörlere bahsettiğimiz yapıları koyup otomat, otomasyon sağlayabiliyorsunuz. Kendi başına gidip gelebiliyor. E, uydu ölçümleri var. E, bunu askeri uydu ölçümlerinden ayıran şey çok yaklaşmaması. Yani görüntüyü otuz metreye kadar alıyor. otuz metreden daha yakını almıyor. E, yönetim kurulundan e, yine e, verdiği bilgiler doğrultusunda bir bilgi paylaşacağım. İleride şeyi planlıyor aslında. Uygulamadan açayım, dünyanın istediğim yerinde istediğim görüntüsünü alayım. E, buna çalı, buna böyle bir düşüncemiz olduğunu söylüyor. Sö- var var demişti. Böyle bir düşüncemiz var demişti yani yönetim kurulu başkanı. E, o yüzden bunu da ben bilgi olarak paylaşmak isterim. Yani bin uyduya çıktığı zaman gerçekten iyi bir iş modeli olur. Bu da az önce bahsettiğim nice to have'e yakın bir kısmı ya işin. Çünkü aynı ürünlerin ikamesi de var. Yani internetten veri alabilirsiniz. E, drone'la yukarıdan çekebilirsiniz. Yani ikameleri mevcut. Ama e, ister istemez bu sektör buraya doğru kayacak gibi de duruyor. Yani bilhassa tarımda e, görüntü işlemeyle alakalı ve e, alınan saha bilgilerinin analiz edilmesiyle alakalı, mevsimsel bilgi, mevsimsellik bilgileriyle e, de donatılmasıyla bu iş daha fazla büyüyecek gibi duruyor. Tabii şu anda bebek bir iş yani bu sonucak üç tane uydu gönderilmiş. Ee, internetten bazı sorular da geliyormuş. Yani diyorlarmış ki yani roketi siz mi yapıyorsunuz diye. Ona şöyle bir yorum yaptılar. Belki herkesin kafasında canlıdır. Ya buradan Ankara'ya gitmek için otobüs icat etmenize gerek yok. O yüzden de biz yani Elon Musk'ın kurduğu SpaceX şirketini kullanıyoruz. Şu ana kadar üç tane gönderdik. İlerleyen yıllarda da söz aldık. İşte iki bin yirmi dört ve iki bin beş yıllarında kademeli olarak yüzlerden binlere hatta üç binlere kadar çıkacağını söylüyorlar. Bununla alakalı da yatırımlar yapılmış Ankara'da. Erzurum'da bir gözlemevi var. Yani bu çalışma devam ediyor. Aslında başlangıçta bana da şaka gibi geliyordu ama gerçekten hem burada hem de o bahsettiğimiz aya sert iniş, aya e, yumuşak iniş, yani bu Kontrolmatik'in işi değil, farklı bir şirketin işi. Bu işler başlamış aslında Türkiye'de de. Bu treni kaçırılmak istemendi, istenmedi ortaya çıkıyor. Diğer bir işbirliğine gelelim. Robot, Robot Technologies diye geçen, yani robotik kollar, McFly işte şirketin ismi. Burada da şöyle bir projeksiyon yapılmış. iki nokta bir milyon dolarla başlıyor. İşte yüz yirmi iki milyon dolara kadar geliyor. Böyle bir e, projeksiyon verilmiş. E, şimdi bu da bana başlangıçta aslında biraz e, nice to have, yani olsa da olur olmasa da olur işleri gibi geldi. E, çünkü e, bunların internetten de araştırdığım kadarıyla üretimleri çok zor değildi. Ama bunları spesifik bir alana entegre etmek, yani böyle yüzey işleme, makine besleme, malzeme taşıma, çapak alma, kalite kontrol gibi e, böyle robotik kolların, yani onları kastedeyim, kastediyorum. E, bunları ko- konfigüre etmek ve sisteme entegre etmek biraz zor. Bunu aslında kolaylaştırmaya çalışıyorlar. Bir de bunların yedek parçasını satıyorlar. Şöyle ürünlere bakalım mesela, e, işbirlikçi robotlara.
Şöyle gördüğünüz gibi robot kollar var. Ee, aşağıya doğru iniyorum. Çalışma zamanlarından bahsedilmiş. Ee, şöyle bir bakalım makine besleme ile alakalı. Yani özetle bu iş yeni bir iş. Ee, hani tutar mı tutmaz mı bunu biraz zaman gösterecek. Ben yavaş yavaş kademeli olarak bu işin yapılabileceğine inananlardanım. Çünkü şirketler şöyle hissediyorlar. Yani rutin yapıyorlar işleri. Sürekli tekrarlanan işleri. Ee, bir e, çalışan yerine bir robot yapsın. Hani hem zamandan tasarruf olur, hem çalışan kişi sürekli aynı işi yapıyor olmaz diye. Böyle sabit, stabil işleri genelde bu tarz robot teknoloji firmalarına veriyorlar. Yani öyle görüyorum. Bu piyasa tabii çok genel bir piyasa. Yani pazarda şöyle bir araştırdığımızda robotic technologies dediğimiz, yani robot kolları kabaca. Bu tabii robot kolları deyince birçok, yani bunlar küçük robotlar, işbirlikçi robot diye geçiyor. Buradaki bahsedilen bütün robotlar ve pazar payının yetmiş iki milyar dolardan yavaş yavaş iki bin otuz ikilere doğru iki yüz seksen üç milyar dolara kadar çıkacağını görüyorsunuz bu araştırmaya göre. Bunlar tabii yer yer resesyon dönemlerinde tutmayabilir. Ama yani dünyanın da buraya kaydığını görmek lazım. Hem Internet of Things hem de robot kolları. Ya, bir de tabii şöyle düşünüyorum. Bu işlerin biraz zor tutabileceğini düşünüyorum. Ama belki diğer ekosistemlerle birleştirirlerse I O T veya farklı alanlarda oradan veri alıp işte o veriyi analiz edebilecek seviyeye getirirlerse belki bunu başarabilirler. Yani ben özetle şöyle diyebilirim. Yani sona gelecek olursak bu projeksiyonu tutturma ihtimalleri yüksek. Ama bunu hem resesyon dönemleri gösterecek hem e, oradaki çalışanların, e, yöneticilerin kabiliyeti gösterecek. E, Ben uzun uzun videolarını da izledim. E, Aslında dünyadan her türlü e, hem akademisyen hem de bu işlerin de uzman olan kişileri transfer etmeye çalışıyorlar. Zaten Umut, Doktor Umut'la başlanmış Planes'te farklı farklı doktora ve yüksek lisansını yapmış kişileri yavaş yavaş transfer etmek istiyorlar. Zaten Pomega'nın Amerika'daki kişi sayısı da altı yüze çıkacağı söylendi bir röportajda. Patron satışına gelecek olursak da yani patronlar aslında ikiye ayrılıyor. Biri <laughs> Elon Musk gibi olanlar diyelim. Yani parayı yakıt olarak kullananlar. Biri de gerçekten kendi menfaati için kullanmak isteyenler. Yani genel, genel olarak internetteki yorumlara baktığımda Sami Arslanhan'dı sanırım çok eleştirilmiş. Yani diğer patronlarla biraz karıştırıldığını düşünüyorum ben açıkçası. Ya ben de yüzde yüz emin değilim tabii, yani sonuçta tanımıyorum kendisini. Yani çok uzun süre takip ettim bütün röportajlarını. Ben öyle bir izlenim almadım. Daha çok şirkete yakıt olsun diye e, hisse senedi satanlardan gibi geldi bana. Tabii takdir ve yorum sizindir. E, kendi e, Kendi risk analizinizi yapıp ona göre yatırım yapabilirsiniz. Tabii ki de kişisel görüşüm, bir para, sallıyorum bin liranız var ya da on bin liranız var. on bin liranın hepsini alayım, işte şu şirkete yatırım yapayım gibi düşünülmesin. Portföy yapılsın, belli başlı nakit tutulsun. Bunları zaten her türlü yatırımcı söylüyor. Ben de buradan söylemiş olayım. Umarım faydalı olmuştur bu çalışma. Bu tarz analizlerin devam etmesini istiyorsanız biraz daha derinlemesine analiz yapmaya çalışıyorum ben. Beni takip ederseniz sevinirim. Hem Twitter'da Finans Guru on hem de YouTube'dan paylaşımlarıma devam ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.